Merhaba arkadaşlar, TYT Kimya konu anlatım serimizin ikinci bölümü olan kimyanın sembolik dili ile ilgili kazanım testlerinden devam ediyoruz. Üçüncü test, birinci soru. Aşağıda verilen element adı element sembolü eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? A. Bakır, bakırın sembolü Cu, Ba. Baryumun sembolü. O zaman doğru değil. Potasyumun sembolü K, P fosforun sembolü. Bu da yanlış. Platin PT, P fosfordu. Yanlış. Kalay SN ve doğru sembolle eşleştirilmiş. D seçeneği doğru. Magnezyum Mg, Mn manganın sembolü olacak. Cevap D seçeneği. İkinci soru. Farklı elementlerin belirli oranlarda kimyasal yollarla bir araya gelerek oluşturduğu saf maddelere bileşik denir. Buna göre aşağıda verilen maddelerden hangisi bileşik değildir? Arkadaşlar, bileşikler formüllerle gösterilir ve bileşik formüllerinde en az iki tane büyük harf olması gerekir. Burada E seçeneğinde ozon, oksijenin allotropu, tek büyük harf içerir ve elementi temsil eder. H2O, CaOH2, NaCl ve NH3 formül olarak ifade edilir. Bileşik formüllerine aittir. Cevap E seçeneği olacak. Üçüncü soru, elementlerin semboller ile gösterilmesiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Ortak bir bilim dili oluşturur. Doğru. Dünyanın her yerinde, her dilden insanların aynı şeyi anlamasına sebep olur. 2. Kimyasal olayların ifadesini kolaylaştırır. Bu da doğru arkadaşlar. Semboller, formüller bir araya gelerek kimyasal denklemleri oluşturur. 3. Günümüzde bir elementin sembolü tüm dillerde aynı olduğundan yazım kolaylığı sağlar. Bu da doğru. Cevap A seçeneği olacak. Dördüncü soru. Elementlerin ve bileşiklerin özelliklerini gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Tablodaki özelliklerin element veya bileşiklere ait olup olmama durumu tik işaretiyle belirtilmiştir. Buna göre tik işareti hangilerinde doğru yerde kullanılmıştır? 1. Bileşenler arasında belli bir oran vardır. Bu bileşikler için doğru, elementler için yanlış, uygun yerde kullanılmış. 2. Homojen ve saftırlar. Her ikisi için ortak doğru. 3. Kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrıştırılabilirler. Bu bileşikler için doğru, elementler için yanlış. Şurası yanlış olacaktı, burası doğru olacaktı. Dolayısıyla yanlış yerde kullanılmış. 4. Belirli koşullarda belirli ayırt edici özellikleri vardır. Yani element ve bileşiklerin belirli bir erime noktası ve kaynama noktası bulunuyor. Her ikisi için ortaktır, doğru.
5. Sembollerle gösterilir. Yine bu elemente ait olacak. Bileşik için yanlış olacak. Bu da yanlış yerde kullanılmıştır. Doğru yerde kullanılanlar 1, 2 ve 4, cevap D seçeneği olacak. Beşinci soru, bazı elementlerin adları ve sembolleri aşağıda verilmiştir. Buna göre adları verilen elementlerden hangisinin sembolü doğru verilmiştir? Fosfor P olacak. F flor. Karbon C olacak. K potasyum. Gümüş Ag olacak ve doğru verilmiş. Bor B olacak. Br brom. Ve flor F olacak. Fl diye bir sembolümüz yok. Buna göre cevap 3C seçeneği olacak. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi element ve bileşiklerin ortak özelliklerinden değildir? A. Hal değişimi dışında homojen görünümlüdür. Ortak arkadaşlar. Element ve bileşikler saf maddelerdir. Saf maddeler hal değişimi dışında homojen görünümlüdür. B. Bileşenler arasında belli bir oran vardır. Bu bileşikler için doğru, elementler için yanlış. C. Arı saf maddelerdir. Bu ikisi için doğru. D. Belirli koşullarda belirli ayırt edici özellikleri vardır. Bu da doğru arkadaşlar. Erime noktaları, kaynama noktaları, yoğunlukları belli koşullarda sabittir. E. Fiziksel yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılamazlar. Bu da doğru arkadaşlar. Hem elementler hem bileşikler fiziksel yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılamaz. Cevap B seçeneği olacak. Yedinci soru. Tepkimesindeki maddelerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Sodyum klorürün özellikleri sodyum ve klor özelliklerine benzer, yanlış. Arkadaşlar, bir bileşiği oluşturan elementlerin özelliği bileşikten farklıdır. 2. Sodyum atomik, klor moleküler yapılı elementtir. Bu doğru. Metaller tek atomlu, atomik yapılı, ametaller moleküler yapılı bulunuyordu. 3. NaCl'nin yaygın adı yemek tuzudur. Bu doğru arkadaşlar. Sistematik adı sodyum klorür, yaygın adı ise sofra tuzu ya da yemek tuzudur. Cevap 2 ve 3 D seçeneği olacak. 8. soru. Yukarıdaki 3 bileşikte de ortak olan element aşağıdakilerden hangisidir? Tabi burada formüllerini yazmamız lazım arkadaşlar. Güherçile potasyum nitrat ya da sodyum nitratın yaygın adıdır.
Sirke asidi CH3, COOH ve zaç yağı H2SO4 olacaktır. Ortak olan burada oksijen olacak arkadaşlar. Hidrojen bunlarda yok. Karbon yine ilkinde yok. Azot ilkinde var, diğerlerinde yok. Kükürt sadece sülfürik asitte, zaç yağında var. Cevap A seçeneği olacak. Dokuzuncu soru. Yukarıdaki görsellerde yaygın adları verilen bileşikler aşağıdaki formüller ile eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Hemen bakalım arkadaşlar. Kezzap HNO3, amonyak NH3, yemek sodası sodyum bikarbonat NaHCO3 ve de sönmemiş kireç CaO olacaktır. Buna göre açıkta kalan kalsiyum hidroksit sönmüş kireç olacaktır. Cevap B seçeneği olur. 10. soru. Yukarıdaki kavram haritasında bazı bilgileri verilen madde aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bileşiminde 4 farklı cinsi atom vardır. Hemen 4 farklı atom burada yok, burada yok, burada yok. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Cevap A seçeneği oldu. Formülle gösterirler zaten. Bir tanesinde toplam 6 tane atom bulunur. 1, 2, 3, 3 daha 6. Cevap A seçeneği olacak. 11. ve son soru. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin yaygın adı yanlış verilmiştir? H2O'nun yaygın adı sudur. Potasyum nitratın yaygın adı güherçile olacak arkadaşlar. Potasyum nitrat sistematik adıdır. Kalsiyum karbonat kireç taşının formülü. Potasyum hidroksit potas kostik yaygın adı ve kalsiyum hidroksit sistematik adı olan bileşiğin kendisi sönmüş kireçtir. Cevap B seçeneği olacak. Kimyanın sembolik dili olan ikinci bölümümüzün birinci kazanım testini tamamlamış olduk.